Nerede kaldın be Fatih? Neredeyse herkes sokaklara dökülecek.
Babamı uyutmak kolay olmadı. Hadi halatları topla, çabuk ol. Yol versene şu merete. Bir an önce kaçalım şu uğursuz yerden, hadi. Aptal kafam benim. Dünyada karım yoktu be. Gittik kime attık kancayı? Hey, nereye gidiyorsun sersem herif? Çevir dümeni! Cevap versin, hangi cehennemdesin?
Oğlum. Oğul! Ne bu halin, ne oldu? Kan bu. Anlat başına ne geldi? Gel içeri geçelim. Sana bir sıcak bir çay vereyim. Kendine gel, sonra anlatırsın.
İşte hepsi bu Kadir Baba. Zavallı Eminem dayanamamış yaptıklarına. Asmış kendini. Çıldırdım bir an. Öcümü aldım baba. Öldürdüm onları. Ama şimdi öyle çaresiz, öyle yıkılmışım ki... ne yapacağımı, nereye kaçacağımı bilemiyorum.
Hiçbir yere kaçmayacaksın oğul. Zaten yeteri kadar hata yapmışsın. Nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar? Her şeyi anlatırsın jandarmaya, hakimlere. Adalete sığınırsın. Cezanı çekip çıkarsın. Yine özgür olursun.
Emine'mi kaybettikten sonra özgür olmak neye yarar ki Kadir Baba? Varsın tıksınlar beni mapushaneye, demir parmaklıkların arasına. Yüreğimdeki yalnızlık zindanından daha mı karanlıktır oraları? Gidelim jandarmaya.
Kadir! O itin yanında saklandığını biliyorum. Hemen buraya gönder onu. Yoksa biz gelip gözlerinin önünde öldürürüz. Numara yapmaya kalkmayın. Etrafınız sarıldı.
Sen şöyle geç.
Onunla konuştum Rüştü. Kasabaya inip teslim olacak.
Onu ben istiyorum. Kendi ellerimle öldüreceğim.
İn gütmenin alemi yok. Sana teslim olacak dedim. Bırak cezasını kanunlar versin.
Onun cezası belli Kadir Çavuş. Ölüm! Ve bu cezayı ben vereceğim ona.
Git buradan Rüştü.
Sen çekil yolumdan.
Git buradan dedim. Topla adamlarını, git buradan Rüştü.
Benden günah gitti.
Kadir Baba! Dikkat et! İbrahim! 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 Gayret oğlum! Gayret! Dayan, dayan İbrahim'im. Daha yaşanacak çok güzel günlerimiz var.
Ben yaşanabilecek en güzel günler yaşadım Kadir Baba. Onunla, Emine'mle, onunla geçen birkaç günün mutluluğu onsuz yaşanacak bir ömre bedeldi. Ve ben bu mutluluğu yaşadım Kadir Baba. Yaşanmaya değer başka bir şey kalmadı. Ölümü kucaklamaya hazırım baba.
Ne olur sus, sus İbrahim. Daha yaşanacak çok güzel günler var önümüzde. Oğlum sus, ölümden bahsetme.
Ölüm sevgiyi öldürmez Kadir Baba. Yaşamak bu değil. Yaşamak bu değil Kadir Baba.
Emine. Emine. Geliyorum. Kaptırmadılar. Ama artık beraberiz Emine.